Kıymetli hemşehrilerim, göreve geldiğimiz günden bu yana gönül belediyeciliği ilkelerimizden taviz vermeden birlik ve beraberliğimizi sürdürüyoruz. Cuma buluşmaları ile mübarek Cuma günümüzün bereketini paylaşıyor, mahalle ziyaretlerimiz ve esnaf buluşmalarımız ile birlikte yönetim anlayışımızı sahaya yansıtıyoruz. Karatay Söz Meclisi adını verdiğimiz halk buluşmalarında belirli periyotlarda sizleri belediyemize davet ediyor, öneri, talep ve ihtiyaçları birlikte değerlendiriyoruz. Muhtarlarımızla irtibatı güçlü tutmak adına gerek belediyemizde gerekse de bizzat ziyarette bulunduğumuz muhtarlık ofislerimizde değerlendirmelerde bulunuyoruz. Sizlerle olan iletişimimizi güçlendirmek, fikir, öneri ve taleplerinizi teknolojiden faydalanarak değerli verilere dönüştürmek adına Karatay Bilgi Yönetim Sistemi'ni hayata geçirdik. Bu çalışma ile belediyemizin vatandaşlarımız ile olan iletişimi daha da üst boyuta ulaşmış oldu. Katılımcı belediyecilik alanında özellikle fiziki yatırımlarımızla eş zamanlı olarak gönül belediyeciliği ilkelerimizden taviz vermeden siz değerli hemşehrilerimizle birlikte el ele, gönül gönüle bir başka Karatay için çalışmaktan büyük bahtiyarlık duyuyorum.